Sefer tası da hazır Yaşar.
Boş ver sefertasını Pakize.
Aa, olmaz ama Yaşar. Al işte. Dışarıda yiyince midem bozuluyor. Vardiyaların da gündüze döndüğü iyi olmuş. Hadi sağlıkla git gel.
Hadi Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet. Hay Allah. Kim bilir gene ne unuttun Yaşar. Ömer.
Canım anne.
Canım. Canım. Döndün mü artık?
Döndüm anne, döndüm. Buradayım.
Rüya mı bu? Allah'ım rüyaysa uyandırma beni. Ah.
Rüya değil anneciğim, döndüm anne.
Canım oğlum gel. İçeri geçelim, durma kapıda. Gel dur annem. Çıkarma gel. Gel aslanım. Ne kadar oldu geleli?
Oldu bayağı.
Neden daha önce gelmedin? Senin hakkında söylenenlere bir kez bile inanmadım. Cezaevindeyken her görüş günü geldim. Benimle konuşmanı bekledim. Ama sen beni görmek istemedin.
Çok kırgındım anne. Çok kırgındım. Babam da inandı o alçaklara.
Senin babam onur için yaşar bilmiyor musun oğlum? O da kahroldu. Söylentiler onu yıktı bitirdi.
Babamı gördüm anne az önce. Gelmek için onun gitmesini bekledim.
Aslına bakarsan biraz da onun için geldim. Daha önce gelmek istedim anne. Ama cesaret edemedim. Babamın başına gelenleri duyduktan sonra...
Ne olmuş babana? Dünden beri bir haller vardı üstünde, sordum ama bir şey söylemedi.
Çalıştığı yerde işte gece mesaisinde demirler çalınmış. Suçu da onun üstüne atmışlar.
Ne? Ne diyorsun oğlum sen?
Senin haberi yok muydu? İşten çıkarmışlar. E bir de üstüne üstlük demirin parasını istiyorlarmış.
Senin baban hiç harama el sürer mi evladım? Bir dünya paradır o şimdi, ne yapacağız?
Biliyorum anne, biliyorum. Neyse tamam. Sen takma bunları kafana. Ben geldim. Hallederim. Tamam mı? Anne bak. Al anne. <clears throat> Bunu sana getirdim. Babama verirsin. Gitsin, borcunu kapatsın. Bir daha da o şirketle muhatap olmasın.
Bu parayı senin verdiğini öğrenirse baban hayatta kabul etmez oğlum.
Sen bulursun bir yolunu.
Hiçbir yere kıpırdayamaz ki baban. Tamam derlerse devam eder gider. Babam Peri'yi okutmak için çalışıyor, ne yapsın?
Perim. Benim küçük Perim'e bak ya. Şimdi üniversitede okuyor ha. Çocuktu ben en son gördüğümde şu sokakta oyun oynuyordu. En zoru da bu işte anne. En zoru da bu. Şu giden zamanda kardeşimin yanında olamadım. En ihtiyacı olduğu anda yanında olamadım.
Bir de nasıl başarılı bir görsen. İftihar edersin onunla. Dersleri çok iyi. Onlara yetiştiği gibi bir de özel ders veriyor, harçlığını çıkarıyor. Okulda hep dereceye giriyor.
Aferin benim kardeşime. Anne şu resmini alabilir miyim?
Üniversite sınavına girerken çektirmişti.
Canım kardeşim. Ne kadar büyümüş. Yolda görsem tanımam. Kendi canımı, kardeşimi.
Pakize. Pakize.
Anne, aç kapıyı.
Pakize.
Sen mi geldin Yaşar?
Ya duymuyor musun Pakize? İki saattir ağaç oldum burada ya.
Ne oldu Yaşar? Tesbihini mi unuttun? Dur sen, ben hemen alır gelirim. Boş ayakkabını giy çıkar yapmasaydın Yaşar.
Ya çekil Pakize ya. Acelem var ya. İki saattir kapıda tutuyorsun Pakize ya. Bak son günüymüş. Yolda aklıma geldi de geri döndüm.
Tabii haklısın Yaşar.
Perim. Benim küçük perime bak ya. Şimdi üniversitede okuyor ha. Çocuktu ben en son gördüğümde şu sokakta oyun oynuyordu.
Bir de nasıl başarılı bir görsen. İftihar edersin onunla. Dersleri çok iyi. Onlara yetiştiği gibi bir de özel ders veriyor, harçlığını çıkarıyor. Okulda hep dereceye giriyor.